Tek taşını alıp bir de diz çökseydin madem. Asker kızısın sen, asker. Emekli albay Çetin Erdem'in kızısın sen. Senin annen Haza hanımefendiydi, şuursuz diye bir girdi. Ondan sonra aldı yürüdü. Ben sonuna yetiştim. Bu arada sonuna kadar oynarım yani, ezberim var da. Figen gelir diye tırsıyorum biraz.
Ama vallahi ben ablamdan razıyım. Öz hakiki queen. Hiç uzatmadan lafı taktı adama kelepçeyi mis gibi.
Benim artık kafam durdu ya. Yani ben sevineyim mi, üzüleyim mi, babamı mı düşüneyim? Gitti benim kafam.
Gelir gelir. Baban gelsin kafası da gelir. Yalnız o Yüksel Ala kolları sıvayıp yettim abim. Allah çarparlarla bir paketledi albayımı. Var ya o olmasa halimiz nana ya. Yetişemezdik hastaneye falan. Günü kurtardı resmen ya.
Dur bakalım enişte. Biz hepimiz Yüksel Alay'ı biliyoruz zaten. Ama macera daha yeni başlıyor diyeyim. Susayım.
Çıkmışlar şimdi acilden, geliyorlar.
Oh.
Ay.
Gülüyor bunlar.
Yüksel Ala adamın beynini yiyordur ondandır.
Allah hiç kusura bakmayın ama Allah gönderdi halamı yani. Yemin ediyorum bitmiştik o gelmesi. Bitmiştik yani.
Benim karımı kulunç kulunç yapmışlar ya. Ah kıyamam.
Çok iyi geldi Ayhan ya. Bana bak benim pilim bitmiş aşkım. Gitsek mi artık eve?
Bir dakika, nereye gidiyorsunuz ya? Daha hiçbir şey konuşmadık.
Ne konuşacağız hayatım pardon? Ne konuşacağız? Zuhal'in terli duvaklı gelin oluşunu mu konuşacağız? Sen şu haldeyken bir de.
Abla bak her seferinde sana söylediğime pişman ediyorsun beni.
Ay ne var ya? Hep de kötü ben oluyorum. Allah Allah. Ay tamam ben yine babasının kızı olayım. Ben yine eski kafalı olayım. Vallahi hiç ilgilendirmiyor beni. Üzgünüm. Adam bu konuda yerden göğe kadar haklı. Normal mi şimdi yani? Adama evlenme teklif etmiş gidip.
Ay tamam başlama sen de şimdi. Ya bakın babamla konuşmamız lazım. Böyle hep beraber babamı yumuşatmamız lazım.
Hayal görüyorsun hayatım. Nasıl yumuşatacağız babamı? Tanımıyor musun sen babamı? Bak ben sana şu kadar söylüyorum. Babam sağ olduğu sürece Zuhal evlenemez. Kendi de biliyor bunu. Evlenemez yani. Bencilsiniz hepiniz ya. Bencilsiniz yani. Kimse düşünmüyor bu adam ileride ne olur. Ya babam en çok bugünler için güvenmedi mi Zuhal'e? Bu işin elden ayaktan düşmesi var Aslı. Zuhal terli duvaklı gelin olacak. Tamam, çok güzel. Bravo. Hanginiz bakacaksınız babama pardon?
Ben sizi anladım. Siz babam sizin başınıza kalır diye tutuşuyorsunuz.
Terbiyesizleşme. Ben babamı kimseye muhtaç etmem tamam mı? Başımın üstünde yeri var onun.
Yani senin başının üstünde yeri var da. Benim başımın üstü dolu. Karım var benim başımın üstünde ya. Benim başım kalabalık.
Ay maşallah size karı koca vallahi.
Hı.
Figen Hanım biz ne yapalım, gidelim mi kalalım mı?
Gidin Ayşem, gidin biz de kalkacağız şimdi zaten.
Aslı biz o dediğin şeyi bıraktık odana. Bıraktın değil mi kızım?
Bıraktım, bıraktım.
Sağ ol Ariş.
Hadi yürü.
Geldik Bekir, geldik. 2 dakikaya kapıdayız, tamam. Aa tamam. Tamam hadi kapat. Sen nereye?
Begüm'e bakacaktım.
Kızım baktın ya bakacağın kadar. Aa baban zaten heyheylenmiş. Oho daha eve gideceğiz, ortalık toplayacağız. O yatağı zaten ben anca 2 güne havalandırırım ya. Koca yer yatağı.
Tamam tamam, o bahçeye inecekti zaten, ben hemen ona bakıp geliyorum. Tamam anneciğim. Hadi lütfen tamam.
Ya Allah'ım ya sabır ya Rabbim.
Ya bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Ya en azından ablam gelseydi bir konuşsaydık.
Ya sen ablanı falan bırakıp kendi derdine mi yansan acaba Aslı'cığım? Yarın göreceğim ben seni. Randevunu aldın değil mi?
Abla.
Abla. Dişçiye gitmiyoruz kızım. Alo. Aç karnı olman gerekiyor. Tamam mı? Hadi.
Görüşürüz.
Baba.
Abla. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben iyiyim. Aklım sende kaldı. Seni merak ediyorum.
İyiyim, merak etme.
Aslı!
Ne oluyor ya?
Aslı?
Senin ne işin var burada? Baba, sen hiç muhatap olma, tamam mı?
Kes sesini. Sen bu evde yok gibisin. Konuşma.
Aslı bak ben...
Kes sesini.
Abla sen hiç nefesini tüketme. Uzaklaştırma kararın var. Bak bakalım ben şimdi sana ne yapıyorum.
Tövbe yarabbim, yine ne oluyor?
Bırak o telefonu.
Baba.
Ya sen konuşma.
Abi bizim bu sarı semeyle daha ne işimiz var?
Öf, kes konuşma.
Baba sen şu an ne yapıyorsun?
Ben babalık vazifemi yapıyorum. Peki sen ne yapıyorsun? Ha? Karnında o gizli saklı bebekle utanmadan bebeğin babasını mı kovuyorsun?
Oha! Tüh! Kız sen miydin gebe olan?
Var mı bir diyeceksin ha? Var mı bir diyeceksin?
Aslı bak ben Çetin babayla konuştum. Her şeyi unutmaya hazırım gerçekten.
Sen hiçbir şey unutmayacaksın. Sen kabahatlerini unutturup üstüne düşeni yapacaksın. Hadi git şimdi babana izah et. Ne gerekiyorsa onu yapsın.
Evleniyorlar mı yani?
Aslı bak bu sefer sıfırdan başlayacağız. Her şey çok güzel olacak. Sana söz veriyorum. Her şey çok güzel olacak. Yemin ederim.
Begüm tut Aslı'yı. Baba.
Baba bak biliyorum çok sinirlisin, şoktasın şu an ama bak bu karar böyle verilmez.
Sen niye konuşuyorsun? Kardeşinin dili yok mu?
Babanız haklı. Hiç kusura bakmayın. Bu benim çilekeş abim yerden göğe kadar haklı.
Hala, sen babamın ilaçlarını getirir misin lütfen?
Ha, önce babanın ilaçlarından kendi avucuma boca edeyim de babana da artık damardan veririz. E mi kızım?
Allah benim belamı versin, tamam mı baba? Ama ben kararımı verdim. Yarın sabah randevumu bile aldım. Gidip bu bebeği...
Kes sesini!
Baba.
Ne büyüklüğümüz kaldı bu yaşta, ne adamlığımız kaldı. Ne örf ne adet kaldı, ne babalık kaldı bu evde. Edebinizden, aile terbiyenizden çoktan geçtim ama o kadar da uzun boylu değil aslanım. O kadar da uzun boylu değil.
Abla bak kesin diyorum mezarlığa götürdü. Toprak yediriyor kıza. Hatta gömdü bence bak. Abla kesin mezarlığa götürdü. Abla.
Senden sonra ben de yattım gece. Annemi gördüm rüyamda. Kucağında bebek, kundakta. Bana uzattı.
Dün gece konuştuklarımızdan sonra çok normal bir tanem.
Ağlayarak indim aşağı. Babam geldi sonra. Burada böyle sabahladık. O kadar garip bir akşamdı ki. Kıyamam. Sabaha kadar tutulmuş her yeri burada.
Aslı, hadi hazırlan bir tanem, dışarıda konuşuruz olur mu? Hadi.
Aslı, hadi kızım elini yüzünü yıka. Kahvaltımızı yapalım. Dur dur dur, sen nereye gidiyorsun? Biz kızımla oturduk. Sabaha kadar konuştuk, dertleştik. Kızım kararını verdi.
Dün gece de başka bir karar vermişti baba. Ya Aslı'yı bir gecede ikna ettiğini mi söylüyorsun şimdi bana?
Zoruna mı gitti? Ben sabaha kadar onun başında bekledim. Acımı, öfkemi içime attım. Kabahati neyse başımı eğdim, eyvallah dedim. Ben babalık vazifemi yaptım. Sen de şimdi sıra, sen de ablalık vazifeni yapacaksın. Annelik vazifeni yaparken eline yüzüne bulaştırdın. Hiç değilse ablalık vazifeni yap.
Ablalık vazifenden kastın Aslı'yı bunca yaptıklarından sonra Alp'le evlendirmem mi? Hı? Buna mecbur mu bırakayım yani Aslı'yı?
Yok canım, o kendini mecbur etti. Bizi de mecbur etti. O iki paralık herife. Başımıza böyle bir şey geldi. Ne icap ediyorsa onu yapacağız. Yalnız sen ağzını açmayacaksın. Tamam.
Senden rol çaldım. Şu an tek gündemimiz senin evlilik kararın olmalıydı. Ne olur bir şey sorma.
Sormayacağım Aslı. Ama bir şey söyleyeceğim. Ne karar verirsen ver senin kararın olsun. Ne benim ne babamın. Sen ne karar verirsen ver ben senin yanındayım.
Başından sonuna kadar ben senin hep yanındayım.
Tamam mı?
Ne demek acelesi yok ya? Ağırdan alınacak iş mi bu? Başlarım senin avukatından şimdi ha. Avukat işi değil bu. Aile içi meselesi bu.
O anası dolduruyor, o anası, o zilli anası var ya o anası.
Çetin babacığım öyle diyorsun da. Kızın daha şikayetini geri çekmedi ama.
Öbürünü de söyle öbürünü.
Ha bir de diğer herif var. Aslı'nın koluna girip bana iftira attıkları herif.
Karıştırma şimdi onun bunu. Ben sana dün söyledim. Aslı şikayetini geri çekecek dedim. Al ananı babanı gel buraya.
Ah, buraya yazıyorum, o anası fiştekliyor bunu.
Ocağımıza düştüler ocağımıza.
Çetin baba tamam anladık Aslı geri çekecek de ya diğer herif? Yani ne yapayım ben en mutlu günümde nikah masamdan kalkıp mahkeme salonlarına mı gideyim? Hem benim karımın adını, hamile karımın adını adliye koridorlarında itin kopuğun şahidi diye mi bağırsınlar? Ya Çetin baba, benim karım bana karşı şahitlik yapacak. Hem de herifin teki için. Yani olacak iş değil. Hem bunu babam hiçbir şekilde kabul etmez. Babam dedi ki onlar üzerlerine düşeni yapsınlar, biz de üzerimize düşeni yaparız dedi.
Ben kızımdan sorumluyum. Elin adamından değil.
Elin adamı kim? Ha?
Asla baba, asla.
Tamam.
Siz ikna edemezseniz Zuhal ikna eder Çetin Beyciğim. Elin adamı dediğiniz de öyle o kadar da elin adamı değil. Müzayedeye el ele kol kola geldiği adam benim oğlumu şikayet eden çocuğun akrabasıymış. Yani bir kızınız halledemezse öbür kızınız sevgilisini araya koyar halleder. Değil mi Çetin Beyciğim? Zuhal'ciğim el ele kol kola gelip sevgilim diye lanse ettiğine göre biraz hatırı vardır değil mi?
Aynen.
Ha.
Kapattı.
Başka ne yapacak? <laughs> Ha. Nasıl ocağımıza düştüler ama, nasıl düştüler?
Yalnız bu daha başlangıç. Hı?
Baba bana hiç bakma bile. Ben Bora'dan şikayetini geri çekmesini isteyemem. Çünkü Bora'yı Alp dövdürdü.
Bora kim kızım? Kim kimi dövdürdü? Ay sizde kaç adam var Allah aşkına? Ha?
Bana bakıyorsun galiba baba.
Herhalde.
Ben gideyim konuşayım o zaman.
Gel, gel sen şöyle soluklan. Abim gel soluklan sen şöyle gel, gel. Gel biraz nefes al. Bunlar var ya of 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 of. Dur ben seni şöyle bir yelleyeyim şöyle güzel bir püfür püfür. Ah abim. Yalnız abim bak ben bir şeyi çok merak ettim. Ay çatlayacağım meraktan. Bu Bora kim? Ha köte yiyen hani o köte yiyen.
Ya ben Bora'nın yüzüne nasıl bakacağım diye düşünüyorum. Şikayeti geri çeksinler diyorlar. Ya böyle bir şey mümkün mü?
Tabii ki değil. Peki senin davan ne olacak? Ya sen ne yapacaksın? Bebek için formalite icabı evleneceksen sen kendini nasıl savunacaksın?
Pes yani Aslı ya. Sabahtan beri sana ulaşmaya çalışıyorum. Telefonun kapalı. Geç kalacağız. Cilt bakımına gideceğiz de biz Aslı'yla. İşte dünkü olaylardan dolayı seni çağıramadık yani malum. Neyse başka zaman artık biz çok geç kalacağız artık.
Eğleniyor musun şu an? Hı? Kaptın mı babamdan alkışını? Aldın mı yıldızlı pekiğini?
Aslı sormadım bile. Figen, Aslı'nın hamile olduğunu babama sen mi söyledin?
<gasps> Sen nereden biliyorsun? Bir dakika. Bir dakika babam biliyor demeyin sakın.
Müthişsin ya. Müthiş bir oyuncusun.
Aslı yemin ediyorum ağzımı bile açmadım babama.
Ben sana değil kendime kızıyorum. O kadar aptalım ki. Senin ne olduğunu bile bile güvendim sana.
Aslı, bırak açıklasın, konuşsun, bırak.
Bu bize attığın kaçıncı kazık ya? Ablam bitti sıra bana mı geldi? Ben o değilim ama Figen. Seni affetmeyeceğim. Sen bana bu kazığı attın ya. Ablam değilsin artık benim.
Hiçbir şeyim değilsin.
Yazıklar olsun sana nankör. Sen benim kardeşim değilsin asıl.
Figen çok zor bir gece geçirdi. Hadi gel senin yüzünü yıkayalım bir. Hı?
Sen doldurdun değil mi bütün gece? Sabaha kadar sen doldurdun. Tayfun'un intikamını alıyorsun böyle böyle benden.
Bir kere de kendini suçla ya. Bir kere de kendinde ara hatayı. Ya yüzünde görüyorum şu anda babama söylemediğini görebiliyorum. Ama sen başkalarında arıyorsun hep hatayı. Ben de, kocan da, Aslı da. Bir kere de kendini sorgula.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun hepinize.
Günaydın.
Ay, günaydın.
Günaydın. Burçin izin aldı demişti ama.
Almıştım. Seninle konuşmaya geldim. Bora ben nasıl başlayacağımı, nereden başlayacağımı tam olarak
Aslı Hanım, güller yine geldi.
Aslı, Alp'in güllerinin hortlaması şaka mı? Kuş yuvaya döndü. Aslı siz resmen barışmışsınız. İnanılmaz.
Ay dün öyle bir çıkışları vardı ki dedim kesin birine bir şey oluyor. Çetin amca çok kükredi mi evlilik meselesine?
ona sıra gelemedi ki.
Erdem ailesi ve çalkantılı hayatları. Gene ne oldu?
Anlatırım ben sana sonra, boş ver. Yani bence ablam da benim yüzümden iptal etti provasını.
Bebeğim senin sesin hiç iyi gelmiyor. Seni hiç bulaştırmasam mı acaba?
Yok olmaz. Zaten hiçbir şey yolunda gitmiyor. Bir gecede kızın da canını okudum. Evlilik hevesini yaşayamadı. Bunu ona borçluyum. Çok güzel olacak, merak etme. Ben şimdi arayıp onu kandırırım.
İyi tamam. Hadi senden haber bekliyorum o zaman ben.
Ablacığım, senden bir şey rica edecektim.
Aslı, iyi misin?
İyiyim dedim abla, bir şey yok.
Niye çağırdın beni paldır küldür buraya? Hastaneye mi gideceğiz? Doğru söyle.
Çok güzel bir yere gideceğiz. Hadi.
İyisin değil mi?
Gel.
Aslı. Tamam ben anladım. Sen babamın sana dediği gibi yapacaksın. Ama sence gelinlikçi mi? İçinden gerçekten bu mu geliyor?
İçimden gerçekten bu geliyor. Hadi.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Aslı saçmalama.
Abla, beni unut. Bugün buraya senin için geldik.
Üzgünüm tatlım ama gelinlik randevusu alacağımı ilk günden söylemiştim.
Ya ne gelinliği ne provası?
Bugün senin günün, tamam mı? Ya hiçbir şeyin senin gelin olacağın gerçeğini değiştiremez ya.
Çok doğru söylüyor.
Aslı sen böyle bir şey yapmak istediğimizden emin misin?
Ablacığım beni unut. Bugün senin günün. Ve ben hiçbir şeyin bugünü bozmasına izin vermeyeceğim.
Açmıyor, açmıyor. Açmıyor. Üf, kaç kere aradım ya. İnadına açmıyor gibi ya.
Ya ver şunu ya, yeter. Telefon sapığı gibi ya. Kaç kere aradın, rezil edeceksin çocuğu. Hah, arıyor şimdi.
Aa, arıyor Aslı, arıyor. Aslıcığım. Ha canım. Telefonum çantamda kalmış. Öyle yanlışlıkla çifter çifter aramış herkese, kusura bakma.
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Sesinizi duymuş oldum, ne güzel.
Ben de senin sesini duydum ama sesini duymak bana yetmez. Ofiste misin? Öğle molasına geleyim, bir kahve ısmarlayayım.
Bu çok güzel.
Ay yok ben Nişantaşı'ndayım şu an.
Aa ne tesadüf, ben de Nişantaşı'ndayım. Bir kahve ısmarlayayım sana.
Ablamın gelinlik provası var da.
Aa ben bayılırım yeni gelinleri görmeye. 10-15 dakikayı orada olurum. Hem de ablanla tanışmış oluruz ha.
Tamam o zaman biz Nişantaşı'ndaki hastanenin yanındaki o büyük gelinlikçideyiz.
Aa pes dibimizdesiniz. Tamam ben 5 dakikaya oradayım. Tamam. Gördün mü bak. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Gelinlik istemem diyene bak sen, çıkamıyor. Zuhal, hadi ama.
Ablacığım hadi seni çok merak ediyoruz. Ah Nihan Hanım hoş geldiniz.
Aslıcığım o birinci tekil şahsı atıyoruz. Lütfen canıma geçiyoruz. Bu arada gelinimiz nerede?
Gelinimiz herkes seni merak ediyor, hadi ama. Zuhal.
Adettendir darısı senin başına.
Ah, abla çok güzel olmuşsun.
Bebeğim müthiş gözüküyorsun.
Abla bayıldım sana.
Aa Nihan. Hoş geldin.
Siz tanışıyor musunuz? Ben hiç bilmiyorum.
Tayfun'un evinde tanıştığımızı söylemiştim ya.
Ha.
Senin mantıksız senin ha?
Ne yapıyorsun? Bıraksana ya, bırak.
Tayfun ha? Tayfun! Ha? Tayfun ha?
Bırak diyorum sana, ne yapıyorsun?
Tayfun!
Nihan?
<laughs> Dünya ne kadar küçük değil mi? Küçücük. Damat hala aynı damat. Tayfun değil mi?
<laughs> Matrak kadınmış yalnız.
Çok tatlı değil mi?
Hı.
Ya evet, biz ama daha nikah gününü almadık. O yüzden söylememiştir size.
Zaten ilk bize söylerdi. Lütfen sen de söyleme olur mu? Bozulur çünkü.
Hiç merak etmeyin. Akrabalarımıza daha haber vermedik. O size söyler.
Kaç yaşına doğurmuş bu ya?
Bilmiyorum ki, ben de gördüğümde Bora'nın annesi olduğunu çok anlamamıştım.
Çok genç çünkü.
Değil mi?
Boşamış mı kocasını?
Herhalde öyle bir şey bilmiyorum.
Hı. Ben sizi daha fazla bozmayayım. Tebrikler. Müthiş bir seçim, müthiş bir gelinlik, müthiş bir damat. Hoşça kalın.
Ay çantasını unuttu. Nihan Hanım bir saniye. Çantanızı unuttunuz.
Ha ben de üstümde bir şey eksiklik var diye hissediyorum ama Aslı'cığım Bora'ya sakın söyleme tamam mı?
Neyi?
İçemediğimiz kahveyi. Çünkü benim arkadaşlarıyla takılmamı pek sevmez de. Tamam.
Takılmadık ki zaten. Çok garip değil miydi az önce çıkarken?
Yok yok çözdük biz onu. Bak tamam bu çok güzel ama bir tane daha bakalım diyorum ben. Ne dersin? Bak şu harika.
Eylem. Bugünlük bu kadar yeter.